Bugün yirmi dokuz Şubat Dünya Nadir Hastalıklar Günü. Bu özel günde sizinle güzel bir haberi, güzel bir gelişmeyi paylaşmak istiyoruz. Ortopediatri Nadir Hastalıklar Merkezi bugüne kadar edindiğimiz bilgileri ve tecrübeleri birleştirdiğimiz bir çatı kuruluşu olarak sizlere hizmet vermeye başlayacak. Ortopediatri Çocuk Ortopedi Akademisi olarak nadir görülen ortopedik hastalıklarla ilgili bilgi ve tecrübelerimizi tek bir çatı altında topladık. Ortopediatri Nadir Hastalıklar Merkezi Türkiye'de bir ilki gerçekleştiriyor. Bu hastalıklarla ilgili bilimsel çalışmalar yürütüp akademik işbirlikleri yaparken bir diğer taraftan da toplumsal farkındalık yaratmak için birçok farklı projeye imza atacağız. Bu çatı altında S M A, akondroplazi, cam kemik gibi hastalıkları çok daha fazla konuşacağız. Bugünden itibaren hem web sitemizde dijital olarak hem de kliniğimizdeki fiziksel merkezimizde birçok bilgiye ve veriye erişebileceksiniz. Ayrıca tanı ve tedavi için bize her zaman ulaşabileceksiniz. Bu merkez toplumda çok da bilinmeyen bu farklı hastalıklarla ilgili aynı zamanda toplumsal farkındalık yaratacak projelere de imza atacak. Bu kapsamda uzun yıllardır takibini yaptığımız hastalarımızla bir fotoğraf çekiminde bir araya geldik. Bu hastalıklar özelinde farkındalığı ve bilinirliği arttırmak için çektiğimiz fotoğrafları şimdi kullanıma açıyoruz. Böylece dünyanın dört bir tarafında nadir görülen ortopedik hastalıklarla ilgili çalışan iletişim profesyonelleri, bilim insanları bu görsellere erişebilecek ve farkındalığı arttırmamıza destek sağlamış olacaklar. Sosyal medya hesaplarımızdan, web sitemizden ya da kliniğimizi ziyaret ederek Nadir Hastalıklar Merkezimizle ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu alanda akademik çalışmalar yürütüyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz.